Bu hafta size Cybex Melio bebek arabasından bahsedeceğim. Herkese merhabalar efendim. Bu hafta size kullandığım bebek arabasından bahsetmek istedim. Biraz göstermek istedim. Bence bebek arabası en önemli, en böyle araştırarak alınması gereken ürünler içinde olduğunu düşünüyorum. Bu arada ben iki bebek arabası aldım Leyla'ya. İlk aldığım bebek arabası daha uygun fiyatlı bir bebek arabasıydı. Onun da videosunu sizinle kanalımda paylaştım. Bu da benim daha sonradan benim aslında neye ihtiyacım varı anladıktan sonra satın aldığım bir bebek arabası ve çokça memnun kaldığım bir bebek arabası. Cybex Melio bir Alman markası. Belki daha önceden ismini duydunuz, belki gidip baktınız bilmiyorum ama bence Cybex'in bütün bebek arabaları çok iyi. Birazcık fiyat olarak yüksek, yani ben işte Leyla doğdu birkaç ay sonra demeyeyim de bir yaşına girmeden aldık biz. Çünkü dolar gitgide gitgide yükseliyordu ve o noktada dedik ki bunun bir duru olmayabilir. Biz hemen bir alalım, ne olur ne olmaz. Çünkü kendi kafamızda kurduğumuz daha bir yaş sonrası bir bebek arabası ona uygun almaktı. Birazcık daha hızlı davrandığımız için açıkçası daha uyguna denk geldi. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum ama baktığınızda size yüksek gelse bile bence bir gidin gözünüzle görün, ona göre karar verin diyorum. Çünkü müthiş kullanışlı bir araba olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu bebek arabası arkadaşlar bence en büyük özelliği şu ki çok hafif bir bebek arabası. Bundan daha hafifleri varsa bilmiyorum. Kabin boylarının daha hafif olduğunu biliyorum bazı markalarda ama bu bebek arabası 6 kilo falan. Yani böyle bebeğiniz bir elinizdeyken çok rahat bir şekilde diğer elinizde bu arabayı taşıyabiliyorsunuz. Ya bebek bir elimdeyken ben arabayı mı taşıyacağım ki ne gerek var demeyin. Taşıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bebeğiniz elinizdeyken inanamazsınız neler taşıyorsunuz. O yüzden de bu bebek arabasının rahat taşınabilir olması önemli bir husus. Çok hafif olması. Diğer olayı, bebek arabasını katladıktan sonra bıraktığınızda dik bir şekilde böyle şu an gördüğünüz gibi durabiliyor olması. Bunlar size şu an ben söylediğimde çok küçük ayrıntılarmış gibi gelse de aslında sizin hayat kalitenizi mi diyeyim ne diyeyim yani o anki durumunuzu müthiş kurtaracak şeyler. Ve arabayı koyduğunuzda durması sizin bir yandan bebeğinizle ilgilenebilmeniz için, diğer işinizi yapabilmeniz için önemli bir şey. Yani o kriz anında, o kriz anından kastım şu yani o toparlanma bir şey anında bu arabayı bıraktığınız gibi kalabilmesi gerçekten de sizin için lüks olacak, güzel bir ayrıntı olacak. Gelelim bu araba nasıl açılıyor? Arkadaşlar bu araba bu katlanmış hali bu arada. Katlanmış hali bu şekilde görünüyor. Bebek arabasını açmak istediğinizde şu yanında bir şöyle çekebileceğiniz pin mi diyeyim, ne denir buna bilmiyorum. Görebiliyorsunuz kameradan diye düşünüyorum. Şöyle bir durum var. Bunu çekiyorsunuz. Şurada bebek arabanızın Ne denir? Tutma yeri, yani ittirirken tutma yeriniz var. Onun da böyle bir şey var. Alttan bastırma zımbırtısı. Pimi çektiniz. Bunu da, hatta bunu bastırmanıza bile gerek yok. Böyle açtınız. Şu an bebek arabanız açıldı. Ben tersten açmış oldum size göstereceğim diye. Ve daha sonrasında da bu bebeğin oturacağı kısmı açmak için tekrar yine şöyle kaldırıp göstereyim. Şu bebeğin kafasının geleceği yerin arkasında bir düğme denmez de bir çekme yeri var. Onu çekerek şöyle yukarıya kaldırıyorsunuz. Bitti. Bu kadar rahat açılıyor. Şu an size böyle bir ben uğraşıyormuşum gibi geldiyse siz kameradan rahat görebilin diye göstermeye çalıştım. Şu an bebek arabanız hazır. Gayet rahat bir şekilde iki pıt açtınız, bir de bunu açtınız, bitti gitti. Bebek arabanızın ister bu yönünü kullanabiliyorsunuz. Yani isterseniz bebeğinizin yüzü size dönük olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu tamamen çevirebiliyorsunuz. Bence bu da çok önemli bir özellik. Çünkü bebeğiniz büyüdükçe daha fazla dışarıya bakmak istiyor ve tamamen size bakmak onu mutsuz hissettirebiliyor bazen. Ya da sadece dışarıya dönükse bebek bazen kendini daha kalabalık yerlerde, Leyla için en azından bu geçerli, daha güvende hissetmek istiyor ve sizi görerek ilerlemek istiyor. Bu noktada ben iki tarafını da çok kullanıyorum. Peki bu iki tarafı kullanırken bunu çevirmek zor mu? Hiç zor değil. Şu yanlarda görebiliyor musunuz? Oradan bence görüyorsunuzdur. Cybex'in böyle ambleminin olduğu iki kısım var. Oraya bastırdığınızda zaten tık diye içeri giriyor. Kaldırdım. Aşırı hafif. Tek elle bile yapabiliyorsunuz. Sonra getirip başka hiçbir yere basmadan tık tık geçirebiliyorsunuz bu şekilde. Şu an bebeğinizin arabası karşıya dönük bir şekilde oldu. Şimdi bunun dışında şöyle bir özelliği de var bu arabanın. Şu an en dik halinde. Artık Leyla büyüdüğü için sıkıntı yaşamıyoruz. Çok rahat işte dik halde gidebiliyoruz ama bunun 3 aşaması da var arkadaşlar. Yani bu en dik hali. Yine şu az önce açmaya, yani ilk açtım ya şeyi, arabayı. İşte şu kısmını çekiyordum. Şu kısmını çekerek 3 aşaması var. Böyle yatırabiliyorsunuz arabanızı. Yani biz bu arabayı aldığımızda Leyla böyle dik oturuyordu ama çok uzun süre dik oturmadığı için ben mesela daha fazla bu şekilde kullandım. Daha böyle yatay bir şekilde, belini de çok ağrıtmayacak, omurgasına zarar vermeyecek şekilde kullandım. Bir de bunun tamamen yatmış hali var. Yatmış halinin şöyle avantajları var arkadaşlar. Ben Leyla'yı bu arabada çok fazla uyuttum. Yani nereye gidersek gidelim Leyla'yı uyutup bu arabaya koyup tentesini de bu şekilde kapattığımda, tentesi hakkında uzun uzun birazdan konuşmaya devam edeceğim. Çünkü bence önemli ayrıntıları var.
Bayağı üzerine de bir örtü örtüp Leyla çok rahat bir şekilde bunun içinde uyuyabildi. Herhangi bir yerdeyken alt değiştirmeyle ilgili sıkıntı yaşadığımda bayağı bunu yatırıp Leyla'nın altını çok rahat değiştirebildim. Çünkü şimdi şöyle de bir kaldırayım daha rahat görünsün ürün sizin açınızdan diye. Oturduğu yani yer şu işte oturma yeri zaten minderi yumuşak ve çok güzel. Bu yüzden de çocuk daha konforlu oturuyor. Çocuğu çok rahat bir şekilde içinde yatırabiliyorum. Mesela bu arabayı alırken bir önceki arabama göre en merak ettiğim şey şuydu. Ben acaba bunda Leyla'yı rahat yatırabilir miyim, uyutabilir miyim? Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunun dışında bunun şöyle önünde de bir açılır kapanır şeyi var arkadaşlar. Koruma ne denir? Kilidi gibi. Yani bebeğiniz biraz daha büyüdüğünde şurasına bastırıyorsunuz. Şurada bir küçük yeri var. Buradan gayet rahat açıp bebeğinizi oturtturdunuz, kapatabiliyorsunuz. Şöyle bir avantajı oluyor. Çocuk zaten bu arada şu kilitleri var, o ayrı. Kemerleri var ama bunun dışında da çocuk kendini çok öne atmasın. İşte önüne bir iki oyuncak takıyorsunuz, çocuk oyalanıyor. Şey zaten çok basit. Kemerleri. Şurada yumuşak kısmı da var. Çocuğunuzun canını acıtmıyor ve çocuğunuzun büyüklüğüne göre bunu şuradan yastık kısmını bir çekeyim. Şeyini ayarlayabiliyorsunuz zaten. Aşamalarını ayarlayabiliyorsunuz. Çocuğunuz büyüdükçe siz de ona göre genişletebiliyorsunuz. Bunun dışında minik bir yastık kısmı var kafasına denk geldiği. Bu da yine daha yukarıya ya da daha aşağıya takılabiliyor. Bunların hepsi bebeğin arabanın içinde daha rahat zaman geçirmesini, daha konforlu zaman geçirmesini sağladığı için sizin için de daha değerli oluyor. Şimdi normalde bu şekilde düz görüyorsunuz şu anda ama eğer isterseniz bebeğiniz büyüdükçe bunun da yine şu yanlarda küçük bir alanı var. Buna bastırıp şu ayak kısmını yine tamamen de indirebiliyorsunuz. Daha uzun olabilir. Şimdi ben Leyla'ya göre kullandığım için bunu çok değiştirmedim açıkçası. Yani ayağı o şekilde daha rahat oldu bizde ama daha uzun vardır. Bebeğinizin ayağı rahat etmiyordur. O noktada bu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. Bunun bir başka özelliği de arkadaşlar tentesinin Cybex'lerin içinde. Çok pardon, sesim niye öyle çıktı? Belki diğer markalarda öyle midir bilmiyorum ama tentesinin çok uzun olması. Tentesinin uzun olması, yani bizim bu arabayı alırken işte birçok faktörü vardı ama işte iki araba arasında kalmıştık. Bir twist vardı. Hiç işte az önce size gösterdim ya, çıkarıyorsunuz, çeviriyorsunuz, koyuyorsunuz. Onu hiç çıkartmadan döndürebileni vardı. Nedeni bilmediğim bir şekilde ben onu o an çok yükselmiştim. O çıkartmadan döndürüyorum diye ama daha sonra düşündüğümde, yani tente ile karşılaştırdığımda orada düşünürken tente ağır bastı. Arkadaşlar tentenin uzun olması demek bebeğinizle arabada bir yerler, yani bebek arabasını dolaştırırken bir yerlere giderken Tenteyi tamamen kapattığınızda çocuğunuzun daha rahat uyumasını sağlamak demek. Yağmur yağdığında işte o yağmurdan daha rahat korumak demek. Soğuktan, rüzgardan daha korumak demek. Diyeceksiniz ki Aysel ya çocuk uyumuyorsa bu tentenin içinde durmaz ki, işte nasıl olacak, dışarıyı görmek ister. Bunun için de şuraya küçük bir cep yapmışlar. Bu cepleri de böyle düzgün düzgün katlayabilin diye güzel aparatını da buraya takmışlar. Bayağı şuradan fileli kısımdan bebeğinizle giderken yolu görebiliyor ya da siz de bebeğinizi aa keyfi yerinde mi bakayım diye görebiliyorsunuz. Bir tek buraya da file koymamışlar. Demişler ki uyuyor belki de çocuk ve anne giderken çocuğunu kontrol etmek istiyor. Şu tepe kısmına da file koymuşlar arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok siyah olduğu için oradan ekstra görünebileceğini düşünmüyorum açıkçası bunların. Bu noktada da işte buraya da tente koydukları için siz de bebeğinizi hiç uyandırmadan, bebeğiniz uyudu mu, uyandı mı, keyfi yerinde mi diye üstten bakabiliyorsunuz. Ya da işte ekstra ekstra böyle ışık girmeden etmeden çocuğunuzun hava almasını bu noktadan sağlayabiliyorsunuz. Bunun bir başka özelliği de yazlık kısmının da olması. Şimdi bu sizin gördüğünüz kısmı daha böyle yumuşak, işte daha kalın, çocuğun dışarıdan soğuğu yemeyecek şekilde bir tekstille hazırlanmış durumu var. Ama eğer isterseniz yaz geldiğinde biz öyle kullandık. Şu kısmı bakın şuradan görebiliyorsunuz, tamamen çıkıyor ve arkası file. Arkası file olduğunda da zaten yazın çocuğun sırtı da terlemeden, ki bence <laughs> en büyük sorun bebek arabalarında ve otokoltuklarında çocuğun terlemesi diye düşünüyorum. Hava almadığı için o tekstil ürününden çok fazla terleme yapıyor. Ama bu bebek arabasında arkası file olduğu için bunu çıkarabildiğiniz için o terlemeyi yaşamıyorsunuz ve daha konforlu, daha rahat oluyor. Aşırı bir sıcaklama durumu olmuyor. Bunun dışında aşağısında şöyle bir sepet kısmı var. Zaten neredeyse bütün bebek arabalarında var. Ekstra üzerinde duracağım bir konu değil diye düşünüyorum. İçine işte eşyalarınızı çok rahat koyuyorsunuz, ediyorsunuz. Buranın ya bu arabayı biz alırken aslında ilk söyledikleri işte maksimum 15 kilo falan demişlerdi. 3 yaşına kadar demişlerdi ama bence çok daha fazlasını taşıyor bu araba ve çok daha fazla bizi götürür diye düşünüyorum. Ben öyle umut ediyorum, öyle olmasını <laughs> en azından, ama bence çok daha fazla kullanabileceğiz biz bu arabayı. Bunun dışında size uyarmak istediğim şöyle bir durumu var. Şimdi bu bebek arabasının Cybex'lerin birçok modelinde bu var. Tekerlekleri çok küçük. Yani çok küçük demeyeyim ama diğer böyle gördüğünüz ya da benim diğer videomda gösterdiğim bebek arabasından çok daha küçük.
Bunun da şöyle bir durum var. Bu bebek arabasının tekerleklerinin küçük olması birazcık daha sarsıntıyı engelleyememesini sağlıyor. Yani siz böyle çok taşlık bir yerde oturuyorsunuz, hep böyle ne denir ona, Arnavut kaldırımlı bir yerde oturuyorsanız bayağı böyle tak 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 gidersiniz. Çünkü büyük bebek arabalarının süspansiyon mu deniyor ona acaba? O tekerleklerinden dolayı süspansiyon bambaşka bir şey de olabilir, bilmiyorum ama o böyle tak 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 sallanmayı engelliyor ya, bu o kadar engellemiyor. Benim için çok bir şey fark etmedi hayatımda çünkü zaten kullandığım yer düz. Artı biraz böyle sallansa bile Leyla'yı o bayağı zıplatmak, pışpışlamak gibi geldiği için daha rahat uyuyordu, ediyordu. O yüzden de ben bununla ilgili bir sıkıntı yaşamadım ama çok taşlık, çok böyle Aysel yok biz gerçekten de yaldır yaldır gidiyoruz o zaman olmaz dediğiniz durumlar olursa bu önemli bir nokta. Yani bu sizin oturduğunuz ve yaşadığınız yere göre alıp almamanıza kadar etkileyecek bir noktası olduğunu düşünüyorum. Bunun böyle küçük tekerleklerinin olması. Bunun dışında zaten her arabada olduğu gibi bunun da şu arkada bayağı basıp kilitleyebildiğiniz bir durumu var. Kilitliyorsunuz, ilerlemiyor araba. Basıyorsunuz, açıyorsunuz, tekrar kullanmaya devam ediyorsunuz. Peki, şimdi Aysel iyi güzel. Açtık, kullandık, evimize geldik. Nasıl kapatıyoruz? Aşırı rahat kapanıyor. Bu arada şunu unutmayayım. Bunu ister düz böyle, ister böyle de kullanabiliyorsunuz. Yani bilmiyorum, sizin için önemliyse bu durum. Benim çok hayatımda bir şey etki etmiyor bunun böyle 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 olması ama aklınızda olsun, öyle de kullanabiliyorsunuz. Peki kapatırken nasıl kapatıyorsunuz? Kapatması da aşırı kolay. Az önce açarken ve bunu aşamalı aşamalı yatırırken koltuğu şuradan size bir yer gösterdim ya, çekiyorsunuz yukarıya doğru diye. Zaten eğer elinizde varsa bu ürün ve nasıl kullanacağınızı bakmak için izliyorsanız bu videoyu zaten elinize attığınız gibi göreceksiniz. Bunu yukarıya doğru yine çekiyorsunuz. Şöyle hop öne atıyorsunuz. Şu an zaten o kısmı bitti gitti. Burada yine bebek arabasını tutma yerinde yine size az önce açarken de gösterdiğim gibi şu bastırıp yukarı aşağı yapıyoruz dedim ya. Ona bastırıyorsunuz. Şu şekilde öne ittirdiniz. Hoppa, bitti de gitti. Arabanız kapandı. Tertemiz, alın bagajınıza koyun. Alın evinizin herhangi bir köşesinde koyun. Yer kaplamasın. Gayet rahat devam edin. Tekrar söylüyorum. Bebek arabası alırken kesinlikle bence Cybex'in modellerine bakın. Bir başka önemli nokta da eğer arabanız varsa, kendi şahsi arabanız varsa arabanıza bebek <laughs> arabasının sığabilmesi. Bence en büyük kriterlerinden biri de bu oldu. Çünkü Diğer videomu izlediğinizde orada da anlattım. Göreceksiniz izlerseniz eğer onu da. Bebek arabasına sığması için ekstra ekstra efor sarf etmek ve bebek arabasından çıkardığınızda tekrar tekrar işte bağlamaya, bir şey kurmaya çalışmak, bence bunlar zor. Bunlar hayatı zorlaştıran şeyler. Tek başınızayken bunlar öyle gelmiyor size. Yani ne olacak ki diyorsunuz ama hayatınıza bir bebek girdiği anda bu küçük tek tıkta açılabilmesi, tek tıkta kapatabilmesinin çok önemli faktörler olduğunu anlıyorsunuz. Bununla ilgili size eklemek istediğim son olarak şu var. Ben ilk bebek arabamı dediğim gibi başka bir şey aldığım için bunda böyle ana kucağı denen ayrıntı bende yok. Ben bunu satın almadım. Ana kucağı bunda ayrı satılıyor bu arada, aklınızda olsun. Bir önceki videomu izleyip bu videoya geldiyseniz oradaki gibi böyle komplike şekilde satılmıyor. Onu alıp o ayrı şeyi, ana kucağını alıp ama çok rahat, az önce bunu çıkardım, döndürdüm gördünüz ya, bunu kenara alıp tık diye onu takabiliyorsunuz. O yüzden de onunla ilgili de bir sıkıntı olmuyor. Ben çok memnun kaldım. Çok memnunum. Bana ne bebek arabası alalım diye sorduğunuzda tabii ki de bir sürü bir sürü kullanmadım ama bazı kullandığım ve çok memnun olduğum ürünler var ki bütün arkadaşlarıma, eşime, dostuma kesinlikle gidin buna bakın ve bence kesinlikle bunu alın dediğim şeyler var ve bir tanesi de bu. Bizim gerçekten de kullanıp deneyimleyip aşırı aşırı memnun kaldığımız bir ürün. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kafanızda kalan soru işaretleri varsa, peki Aysel hani şu neydi, bu neydi, bunu atladın ama ya da bende şöyle bir şey var, sence o mu bu mu? Bana yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla size yardımcı olmak isterim. Çünkü <laughs> yazık günah yani, gerçekten de para veriyorsunuz ve size en kullanışlı olanı almanız bence en önemlisi. Bizim için en kullanışlısı buydu. Çok da memnun kaldık. Türkiye'de bu arada Opera galiba, Opera diye bir ismi olan bir mağaza var. O galiba bunun distribütörü. Distribütörü. Evet, doğru söyledim. Başkaları satıyor mu bu arada bilmiyorum. Yani ben Ebebek'te görmedim bunu ya da işte Baby Mall'da falan görmedim. İnternetten araştırırsanız daha da rahat bulursunuz, görürsünüz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Faydalı bir video olduysa ne mutlu bana. Haftaya görüşürüz.